Merhabalar. Şu an Ağustos ayındayız ve havalar çok sıcak. Bira yapmak için uygun değil ama içmek için çok uygun. Bira yapmaya biraz ara verdim. O yüzden bugün bir tadım videosu yapalım. Burada 4 tane daha önceden yaptığım tam tahıl bira var. Bunları şimdi birlikte tekrar tadacağız. Burada Centennial Blonde var. Burada Vienna Citra Smash var. Burada Marzen var. Oktoberfest Alman birası. Burada da Amerikan Porter biramız var. Şimdi hızlıca bunların tadına bakalım. Bu Centennial Blonde, bunun videosunu çekmemiştim. Diğer üçünün videoları var. Aşağıya linklerini ekleyeceğim. Bunun içinde Centennial şerbetçi otu var. Bol miktarda. İsmini de oradan alıyor. Cascade türevi bir şerbetçi otu bu. Evet. Bu Centennial Blonde'ımız. Burada Vienna Citra Smash var. Yani single malt, single şerbetçi otu. Tek bir malt, tek bir şerbetçi otu. Daha önce bunu defalarca yaptım. Çok sevdiğim, gelen arkadaşlarımın da severek içtiği bir bira. Burada Oktoberfest birası var. Bu bir lager. Diğer üçü ale tipi bira. Burada da Amerikan Porter. Bu biraların en koyusu bir porter olduğu için içinde çok fazla yanmış malt var. Kavruk malt var daha doğrusu. Evet. 4 tane biramız var burada. Şimdi dördünü sırasıyla tadacağız. Öncelikle şunu biraz daha doldurayım. Az olmuş. Eşit gözüksünler. Evet, önce Centennial Blonde'la başlıyorum. Kokusuna bakacağım. Çiçeksi ve meyvemsi kokuya sahip, aromaya sahip. Aynı zamanda bir miktar çam kokusu da var. Tadına geçiyorum hızlıca.
İçimi çok rahat. Burukluk neredeyse hiç yok. Yine aynı meyvemsi ve çiçekimsi tatlar sizi karşılıyor. Şerbetçi otu baskın diyebilirim. Bunun da tarifini aşağıda vereceğim. İkinci sırada Vienna/Citra SMASH var. Bunun tadımını daha önce yapmıştık. Kokusuna bakalım önce. Evet. Daha çok meyvemsi ve çam kokusu alıyorum. Aynı zamanda ananas baskın bir kokuya da sahip. Şimdi izninizle tadına bakalım. Bu da aslında çiçekimsi ve narenciye kokuları baskın ve aromaları baskın. Aynı zamanda tatları da baskın. Hepsi hem aroma hem tat olarak devam ediyor. Bunda daha çok mango ve greyfurt tadının baskın olduğunu görebiliyorum. İçimi çok kolay bu iki biranın da. Ama bu daha çok tercih edeceğim, çok daha ferahlatıcı bir bira olmuş. Bunun yapım videosunu linkte bulabilirsiniz. Geldik Oktoberfest Marzen Alman birası. Bir lager olduğu için gördüğünüz gibi çok berrak bir bira. O yüzden diğerlerinden zaten direkt olarak ayrılıyor. Kokusuna bakıyorum. Evet, kızarmış ekmek kokusu var. Ve aynı zamanda bazı tatlı aromalar da alıyorum. Malt baskın, şerbetçi otu aroması hiç gelmiyor neredeyse. Şimdi tadına bakalım. İçimi rahat, kızarmış ekmek tadı var. Malt baskın, çok az Alman şerbetçi otu aromaları geliyor. Güzel bir bira ama çok benim tarzım olan bir bira değil bu haliyle. Son olarak da American Porter. Bu simsiyah, arkasını göstermeyecek kadar siyah bir bira. Şimdi bunun kokusuna bakalım. Bunda da kızarmış ekmek aroması var. Aynı zamanda az miktarda çikolata ve çikolata tatlımsılığı ve koyu kahve tadı var. Pardon, aroması var. Şimdi tadına bakalım.
İçimi rahat. Dildeki hissi yumuşacık. Ağız dolgunluğu yüksek. Şerbetçi otu tadı da geliyor. Aynı şekilde tamamen malt baskın değil, şerbetçi otunu da hissediyorsunuz. İçimi tatlı, hoş bir bira olmuş. Yoğun kızarmış ekmek aroması bunda da var. Ama daha tatlı ve daha dengeli. Koyu kahve, ondan sonra çikolata tadı var. Yuttuktan sonra da tatlımsı ve bir tat ağzınızda kalıyor ve bu kahve ve çikolata tadı devam ediyor. Bunların dördünün arasında benim favori biram bu American Porter. Bu tadım videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. İzninizle ben bu porter'ı bitireyim.